Kıymetli izleyicilerimiz, değerli Mevlana dostları. Onu anlatmakta kelimelerin kifayetsiz kaldığı, sözlerin acizlikten sustuğu, gönüllerin saygı ve sevgiyle hürmette bulunduğu müstesna bir hazine, insan mektebinin hocası, ilahi bir ışık, manevi bir güneş, insanlık rehberi ve evrensel bir şahsiyettir Mevlana Hazretleri. Ne olursan ol gel evrensel eğitisiyle insan denen cevhere seslenmiş ve bu sese kulak veren, bu aşk yoluna gönül veren herkesi sevgiye, bilgiye, kemale, hoşgörüye, ahlaka ve insanlığa ulaştırmayı gaye edinmiştir. Mevlana ölüm gününü Şeb-i Arus olarak nitelendirmiştir. Hakka vuslat, Yaradan'a kavuşma günü olduğu için matem günü değil, aksine düğün günü olarak saymıştır. on yedi Aralık bin iki yüz yetmiş üç tarihinde vefat eden Mevlana'nın yedi yüz kırk yedinci Vuslat yıl dönümünü onu daha iyi anlamak ve anmak adına Mardin İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün himayelerinde Ar-Ge birimi olarak hazırladığımız Mevlana Haftası Mesnevi Hikayesi ve Semazen gösterimize hepiniz hoş geldiniz. Şimdi her zorluğun sonunda doğan bir ışık vardır. Eğer elleriniz diken yaralarıyla kan revan içinde kaldıysa güle dokunmanıza çok az kalmış demektir diyen Hazreti Mevlana ile ilgili sinevizyon gösterimizi izliyoruz.
Canım bedenimde oldukça Kur'an'ın kuluyum. Muhammed Mustafa'nın yolunun toprağıyım. Kim sözlerimden bundan başka bir söz naklederse, o nakledenden de davacıyım ben, o sözden de davacıyım.
Hazreti Mevlana buyurdular ki, Haza kitabül mesnevi. Bu Mesnevi kitabıdır.
Bişnev diye başlar Hazreti Mevlana, Mesnevi Manevi adlı eserini. Çünkü Kur'an ve hadislerde dinlemeye, duymaya bilinçli bir vurgu vardır. Çünkü din ve inanç önce duymakla, dinlemekle kabul edilir, anlaşılır. Mevlana'ya dünya çapında şöhret kazandıran Mesnevi, yazımı yaklaşık on yıl süren son eseridir.
Kur'an'dan bazı ayetleri ve hadisleri tefsir ettiği bu eser, kendisine kadar gelen İslam tasavvufunun Horasan ekolüne göre yeniden yorumlanışıdır. Maveraünnehir'de şekillenen dini geleneğin büyük alimlerinden sayılan Hazreti Mevlana, Belh'te hocalık yapan ve Sultanül Ulema lakabıyla anılan Bahaeddin Veled'in oğlu olarak bin iki yüz yedi yılında doğmuştur. Muhammed Celaleddin, henüz çocukluk çağındayken ailesiyle birlikte yaklaşık on yıl sürecek bir yolculuğa çıkar. Aynı zamanda onu olgunlaştıracak manevi bir yolculuktur bu. Başta Mekke ve Medine olmak üzere İslam dünyasının büyük ilim merkezlerini dolaşan kafile, nihayet yıllar sonra Karaman'da konaklar. Burada Semerkantlı Lala Şerafettin'in kızı Gevher Hatun'la evlenen Celaleddin, Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın daveti üzerine babasıyla birlikte Konya'ya yerleşir. Babasıyla beraber Konya'daki medreselerde hocalık yapan Mevlana, zaman zaman Alaaddin Camii'nde cuma vaazlarına çıkmakta ve halktan gelen fıkhi soruları cevaplamaktadır. Mevlana, babası Bahaeddin Veled'in ölümünden bir yıl sonra bin iki yüz otuz iki yılında Konya'ya gelen Seyyid Burhanettin'in manevi terbiyesi altına girer ve dokuz yıl ona hizmet eder. Seyyid Burhanettin'in Kayseri'ye göç etmesinden sonra Horasan Sufiliğinin önemli isimlerinden biri olan Şemseddin Muhammed Tebrizi Konya'ya gelir ve Mevlana ile buluşur. Bu buluşma manevi zenginliklere kapı açacaktır. Şems-i Tebrizi ile iki yıla yakın süren sohbetlerinde Mevlana olgunluğun zirvesine ulaşacaktır. Ona göre el emeği ve helal rızıkla geçinmek, kamu ve vakıf malı yememek, dinin merkezi olarak Hazreti Peygamber'i görmek esastır. Ehli beyti siyasileştirmeden sevmek, öteki insanı da kendisi kadar değerli bilmek, imanı aşk, aşkı iman olarak yaşamak gibi temel tasavvufi görüşleri böylece sağlam ölçülere kavuşacaktır. Musiki ve sema, Mevlana'dan önceki tasavvuf geleneğinde de yer almaktaydı. Ancak hiçbir mutasavvıf, Mevlana kadar musiki ile semayı kalbin, nefsin ve aklın terbiyesinde bu ölçüde değerlendirmemiştir.
Dinlemek, işitmek, duymak anlamına gelen ve Hazreti Mevlana zamanında tamamen kendiliğinden bir coşkunluk sonucu, usul ve merasime bağlı olmaksızın yapılan sema, zamanla sistemleştirilerek Mevlevi Mukabele-i Şerifi ortaya çıkmıştır. Mevlevi Mukabelesi şimdilerde kandil, eski zamanlarda ihya olarak anılan gecelerde yapılır. Bunlar, Hazreti Peygamber'in doğduğu Mevlid, Regaib, Miraç, Berat, Kadir geceleriyle Kurban ve Ramazan bayramlarının arife günlerinin geceleridir. Bu günlerde öğle ve yatsı namazlarından sonra Mevlevi mukabelesi yapılır. Namaz vaktinin girmesiyle abdest alan dervişler, öylece kıbleye karşı dizüstü oturarak Hazreti Mevlana'nın ruhuna üç ihlas bir Fatiha okurlar. Ömrünü Hazreti Peygamber yolunda ve ilmin hizmetinde geçiren Mevlana, on yedi Aralık bin iki yüz yetmiş üçte hakiki aleme göçtü. Mevlana'nın vefat ettiği gün olan on yedi Aralık, düğün gecesi anlamına gelen Şeb-i Arus olarak anılır.
Vefatımızdan sonra bizim türbemizi toprakta arama. Bizim mezarımız ariflerin gönülleridir.
Aşk beni arif etti, inceltti, zarif etti. Ben aşkı bilmez idim, aşk beni tarif etti. Şimdi de Hacı Suphiye Bölünmez İmam Hatip Ortaokulu Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Kadriye Ağaldağ'dan Mesnevi hikayesini dinliyoruz.
Merhaba çocuklar. Bugün merhaba ile söze başlayalım ki muhabbetimiz şenlensin, gönüller aydınlansın. Merhaba. Bu öyle bir merhaba olsun ki ta kalbimizin derinliklerinden gelip sevdiklerimize, ailemize ışık olsun, gülümseyen yüz olsun. O yüzden en güzel dileklerimle merhaba çocuklar. Allah oku emriyle başlayarak Kur'an-ı Kerim'in her ayetinde bizlerden bilgi ister, evrensel bakış ister, bağımsız düşünme yeteneği ister. Bunlar için size akıl verdim der ve en önemlisi de biraz da bunları elde edecek tefekkür ister.
İşte tüm bu soruları sorduran bir hikayeyle devam edelim istedik. Mevlana'nın gönül dünyasına girdik. O halde kulak verelim Hazreti Mevlana'ya. Devrin birinde işleri iyi gitmediği için iflas eden yoksul bir tüccar vardı. Tüccarın işleri öyle kötü gitti ki ele güne muhtaç hale geldi. Aç tavuk düşünde kendisini darı anında görürmüş ya, onun gibi bizim tüccar da düşünde bir müjdeci gördü. Ey hayatı yoksulluklar içinde geçmiş olan, kalk, komşun olan kağıtçıda şu şekilde, şu renkte bir kağıt var. Onu bul ve kimsenin olmadığı yere giderek orada oku. Kimselere gösterme. O bir define kağıdıdır. İş yayılır, ortalara düşerse bile üzülme. Senden başka kimsecikler bir arpa tanesi bile alamaz ondan. Elde etmen uzarsa sakın umutsuzluğa düşme. Allah'tan umut kesmeyin ayetini hatırla. Müjdeci bunları söyledikten sonra elini adamın göğsüne koydu. Haydi yürü, zahmet çek dedi. Yoksul kendisine gelince sevindi, içi içine sığmıyordu. Hemen kalktı, giyindi, dışarı doğru fırladı. Doğru kağıtçının yolunu tuttu. Yoksul tüccar kağıtçının dükkanına gelince ne aradığı bilinmesin diye bir süre başka kağıtlara, kağıt toplarına baktı ve onları inceledi. Sonra söz konusu kağıdı bulacağını umduğu yere yöneldi. Kağıt tam rüyasındaki gibi müjdecinin tarif ettiği yerde duruyordu. Heyecandan içi içine sığmıyordu. İçinden heyecanla aman Allah'ım işte o, tüm belirtiler var üzerinde. Şekil, renk, hepsi bir tamam diye düşündü. Etrafına bakındı, kağıdı fark ettirmeden gömleğinin içine gizledi. Hayırlı işler olsun usta diyerek dükkandan çıktı. Dükkandan ayrılırken yoksul tüccarı bir tefekkür aldı. Aklında onlarca düşünce ve soru vardı. Bu değerli kağıt onca başka kağıdın arasına nasıl girdi? Nasıl olur da her şeyin koruyucusu Allah birilerinin bir şeyler aşınmasına izin verir?
Bütün ovalar altınla, gümüşle dolu olsa Allah istemedikçe onlardan bir arpa tanesi dahi alamazsın. Şimdi iyiden iyiye anlıyorum ki gördüğüm düşteki kişi erenlerden. Yoksa eliyle koymuş gibi nasıl bilirdi hazinenin kağıdının yerini? Böyle düşüne düşüne yürüyordu yoksul tüccar. Çevrede kimselerin olmadığı yere gelince kağıdı sakladığı yerden çıkardı, incelemeye ve okumaya başladı. Kağıtta şunlar yazılıydı. Şehrin dışındaki mezarlığın yanında kubbeli bir yapı var. Hani arkası şehre, kapısı Ferkat yıldızına karşı olan. İşte o türbeye arkanı dön, yüzünü kıbleye çevir, sonra yayla bir ok at, okun düştüğü yeri kaz. Yoksul bir yay buldu, oku koydu, bütün gücüyle çekerek gerdi, gerdi, oku boşluğa fırlattı. Okun düştüğü yeri kazmaya başladı. Akşama kadar kazdı. Ne define var, ne başka bir şey. Böylece her gün ok atmaya, okun düştüğü yeri kazmaya devam etti. Tam vazgeçecekken aklına rüyadaki müjdecinin Allah'tan ümit kesmeyin ayetini hatırla sözleri geliyor, yeniden başlıyordu kazmaya. Böylece her gün ok atmaya, düştüğü yerleri kazmaya başladı. Yok, yok, yok. Bir türlü bulamıyordu. Sürekli orayı burayı kazdığından şehirde de dedikodu yayılmaya başladı. Nihayet mevzu padişahın kulağına kadar gitti. Zaptiyeler adını söylenen yerde buldular, karga tulumba padişahın huzurunda bıraktılar. Padişah kendinden habersiz define arayan yoksul tüccarı görünce hiddetlendi. Bre densiz, benim ülkemde benden hazin, habersiz hazine arıyorsun, doğru mudur? Diye gürledi. Adam yoksul ama akılsız da değildi ya. İşin sonunun kötüye gideceğini fark etti. Yalan söylerse padişahın gazabından kurtulamayacağını anladı. O da doğrusu neyse onu yaptı. Düşünde gördüklerini hiçbir şeyi gizlemeden bir bir padişaha anlattı. Defineyi tarif eden kağıdı da padişahın huzuruna bıraktı.
Hesapsız zahmetlere girdi. Defineden bir küçük parça bile çıkmadı. Yorgunluğum, açlığım, uykusuzluğum da yanıma kaldı. Ey kaleler fethetmiş padişahım! Belki senin bahtın yaver gider, bulursun defineyi, dedi. Biraz meraktan, biraz da işin gizeminden olsa gerek, bu sefer de padişah düştü hazinenin peşine. Günlerce, haftalarca ok attı, okların düştüğü yerleri kazdırdı. Ama nafile, boşuna, beyhude bir çalışma. Eziyetten, dertten, sıkıntıdan başka bir şey elde edemedi. Define sanki arkaya benziyordu. İsmi var, cismi yok. Her yer kazılmış, her yer kuyularla dolmuştu. Günün birinde padişah yoksul tüccarı çağırdı. Define kağıdını önüne atıp, bu define arama işi, işi olanın yapacağı bir şey değil. Senin işin yok. Bu iş sana daha layık. Bulursan ne ala, helali hoş olsun. Bulamazsan kazar durursun, dedi. Kağıdı alan yoksul hemen kazmayı küreği omuzlayıp sevdalandığı işe adam akıllı sarıldı. Bulduğu her sertliği alarak denemeler yaptı, kazdı, durdu. Görenler padişahın izin verdiğini bildikleri için ses çıkarmıyor ama onu kıskanmaktan da geri kalmıyorlardı. Günler günleri, aylar ayları kovaladı. Yoksulun bir yerleri kazmasına artık herkes alışmıştı. Kimse ilgilenmiyordu bile. Yoksul aç, açık, çıplak, perişan bir durumda macerasının, define sevdasının peşinden ayrılmadı, aylar boyu çalıştı. Vefasızlık etmedi sevdasına, usanmadı da ama sonuçları yoktu. Serap misali tam kavuştum derken yine boş bir hayal, havayı döven eller. Sonunda gözler yorgun, beden yorgun, umutların kırıntıları da tükenmek üzereyken neden yardım istemiyorum? O isteyin vereyim, dua edin kabul edeyim demiyor mu? Diye düşündü, açtı gönlünü ve ellerini Mevla'ya.
Ey sırları bilen, bu define için ömrümü ziyan ettim. Hırs şeytanı acele ettirdi bana. Tedbir alamadım, akıllı davranamadım. Düğümü bağlayana başvurarak çözeyim demedim. Ya Rabbi, bu işte tövbe ettim. Kapıyı sen kapadın, yine sen aç. Duada hünerim yokmuş. Yine başımı hırkaya çekiyor, sana yalvarıyorum. Hüner nerede, ben neredeyim, doğru gönül nerede? Bunların hepsi de senin aksin, hepsi de sensin. Duaları günlerce, gecelerce devam etti. Ve bir gün bir rüya gördü. Rüyasındaki ses ona, sana yaya bir ok at dendi. En sert yayı bul denmedi. Yayın kirişini sonuna kadar zorla denmedi. Sen ukalalığından var gücünle çekmeye, okçuluk becerini göstermeye çalıştın. Oysa hazine senin ayaklarına serilmişti. Sen hazine uzaktadır deyip aradın durdun. Hazine yakınındayken sen uzağa gittin. Unutma ki kim kendinden daha uzağa ok atarsa kendi gerçekliğinden de o kadar uzaklaşır. Sen kendini perde ettin kendine. Oysa istediğin senin koynundaydı. Ve yoksul adam denileni yaptı. İlk başladığı yere gitti. Oku tekrar gerip usulca fırlattı. Biraz ilerisine düşen okun yerini kazdığında hazineyi buldu.
Hocamıza bu güzel anlatımından dolayı teşekkür ediyoruz. Kalbimizin duvarına bir tablo gibi asabileceğimiz öğütlerinde Mevlana Celaleddin Rumi diyor ki, cömertlik ve yardım etme konusunda akarsu gibi ol. Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Başkalarının kusurunu örtmede gece gibi ol. Hiddet ve asabiyette ölü gibi ol. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. Hoşgörülülükte deniz gibi ol. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Sırada gecemizin son etkinliği var. Sözü Kişinin Değeri adlı şiirini seslendirmesi için Kadriye Ağalday hocamıza bırakıyorum. Şiire Hacı Suphiye Bölünmez, İmam Hatip Ortaokulu öğrencilerinden Ahmet Emir Yılmaz ve Muhammed Zahid Az semazen gösterileriyle eşlik edecekler. Buyursunlar efendim.
Senin canında bir can var, sen o canı ara. Ten dağında kıymetli inciler var, sen o incinin madenini ara. Ey hak yolunda yürüyüp giden sufi, eğer arayabilirsen onu sen kendinde ara. Kendinden başka arama. Kişinin değeri nedir? Aradığı şeydir. Eğer sen can konağını arıyorsan, bil ki sen cansın. Eğer bir lokma ekmek peşinde koşuyorsan, sen bir ekmeksin. Bu gizli, bu nükteli sözün manasını akıl edersen, aradığın ancak sensin, sen. Madendeki inciyi aradıkça madensin. Ekmek lokmasına heves ettikçe ekmeksin. Şu kapalı sözü anlarsan, anlarsın her şeyi. Neyi arıyorsan sen osun. Senin canın içinde bir can var, o canı ara. Beden dağının içinde mücevher var, o mücevherin madenini ara. Ay yürüyüp giden sufi, gücün yeterse ara. Ama dışarıda değil, aradığını kendinde ara. Sağlıkla, muhabbette kalın. Sakın, sakın korkmayın. Bahar çok yakın.
Hocamıza ve öğrencilerimize canı gönülden teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenlerimiz, Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin yedi yüz kırk yedinci Vuslat Yıl Dönümü programımızın sonuna geldik. Etkinliğimizin gerçekleştirilmesinde bizlere Her türlü desteği sunan İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Şeyhmus Sümer'e, ayrıca yürüdüğümüz yolda daima ileriye gitmemiz için her türlü fedakarlığı gösteren birim amirimiz İl Milli Eğitim Müdür Yardımcımız Sayın Murat Doğan'a, program boyunca bizlere hikaye ve şiirle eşlik eden Kadriye Hocamıza, semazen gösterisi sunan öğrencilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Ayrıca etkinliği gerçekleştirmek için sahnesini bize açan Artuklu Aziz Sancar Anadolu Lisesi Müdürlüğü'ne ve teknik destek sunan İbrahim İlhan Hocamıza ve siz kıymetli izleyenlerimize teşekkür ediyoruz. Gecemiz güzel olsun, iyi akşamlar.